Selam arkadaşlar, hepiniz GEBLO ile Ayşe kanalına hoş geldiniz de aşkım bu kıyafete, bu ten rengi çok uyumlu olmuş gerçekten, seni tanıyamadım.
Niye? Gayet güzel değil mi? Buz diyarı setimle oynayacağım işte gülüm. Sende de var, sen de giyebilirsin.
Ben giymiyorum, ben zaten onu çok giydim. Ben hapishane kaçkını kombinimle oynayacağım. Çünkü yargı dağıtacağım aşkım. Seni bugün ağlatacağım.
Vallahi ay yargı dağıt gülüm. Bu sefer arkadaşlar benim sevdiğim bir yiyecek türüyle benim karşıma geldi Ayşo Reis. Ama ne kadar fazla vurursa o kadar yiyeceğim için biraz benim için sıkıntı olabilir. Gülüm sen içeriğinden bahset istiyorsan.
Şunu unutmayın kankiler. Çok sevdiğiniz bir yemek, tamam mı? Bunu ard arda bir hafta yeseniz bıkarsınız.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Bir anda da yeseniz bıkarsınız. O yüzden dedim ki güzel bir ürün alıp çok sayı alıp çok yersen seni birazcık tatlı krizine sokacağım aşkım.
<laughs>
Gerçi senin tatlı krizine girme ihtiyacı yok ben varken ama bir de dedim yiyecekte deneyelim.
Evet, bana kamera arkasına ne aldırttın? Söyle, ben de kameraya göstereyim.
Eti puf puf.
Arkadaşlar bana bu kadar eti puf aldırttı. <laughs> Ve her vurduğunda bir tane eti puf ağzıma atacağım. Yani bitiremem herhalde bunları. Kazanan ben olacağım büyük ihtimal ama pardon, bitiremezsem sen kazanıyorsun değil mi?
Aynen öyle. Bir de çok değerli bir eti puf 1000 TL zınk drink alırım.
Yani şu burada 12 tane var. 12 tane vurursan 12'yi ben yemem ki reis. Nasıl yiyeyim? O kadar da değilim.
Doğru. Bir tanesi 100 olursa 1200 almam lazım.
Ne diyorsun Ayşe, benim kafamı karıştırdın ya. Tanesi 100 liralık o zaman değil mi? Her vurduğumda bir tane yerim.
Aynen öyle.
<laughs> O zaman arkadaşlar ben bunların hepsini bitirmeye çalışayım.
Aynen öyle. Bu arada alt metini var bak. Bu eti pufların alt metini var. Puf ya, eti puf ya. Bizim hayallerimiz de böyle her seferinde kursağımızda kaldığı için puf olup uçtuğu için arkadaşlar eti puf aldırdım. Şu an duygulandım, bana dokanma.
Oğlum ağlattın lan beni.
O zaman bu eti pufu Zalim Hikmet amcaya ben şöyle ikram edeyim, o yesin.
Yok sen ye aşkım. Evlenemediğimiz için sen yesen daha güzel olur.
Neyse yine moralimiz bozuldu. Videoya başlamadan önce lafı daha fazla uzatmayalım bence. Kankiler siz arkanıza yaslanın.
Uzatalım. Bir dakika, bir dakika uzatalım.
Heh.
Çünkü kankiler bakın yeni yıla gireceğiz. 2023 de bana aşkımı getirmedi. Bari 2024 getirsin. Ve kanalımız hala 100.000 olamadı. Ulan böyle bir 100.000 olup plaketi alalım. En azından verdiğimiz emeğin karşılığını aldığımızı görelim. Bize destek olun.
Yeni yıla kadar iddia ediyorum.
Kanalımıza abone değilseniz.
100.000 olursak eğer ki çok efsane büyük bir sürprizimiz olacak.
Hayda. Böyle dediysen gerçekten güzel bir içerik gelir.
O zaman kankim sen. Evet sana diyorum. Kanala abone olmadıysan abone olup bir de videoya bir like bırakırsan bizi çok mutlu edersin. Biz de lafı daha fazla uzatmayalım artık, ne yapalım gülüm?
VS'mize geçelim.
Hadi geçelim. Gülüm bak, senden ricam sadece vurduktan sonra eti pufun paketini açma süresini bana tanı. Tamam mı?
Valla hazır etseydin. Umurumda değil yavrum ya. Ben 10 saat onu bekleyemem bak.
Ya nasıl hazır edeyim gülüm, gözünü seveyim, hepsi paket halinde birleşmiş. Sen neredesin?
Sen neredesin? Ben dağdayım.
Ulan bu haritayı da ilk defa oynuyoruz ya, şaka maka arkadaşlar.
Gördüm seni.
Nasıl ya? Oo!
Nasıl lan?
<laughs>
Lan var ya ama ben çok açıktayım. Beni niye eve atmadı?
Ben de açıktaydım. Sen hızlı oynamadın gülüm. Ben de şu arka taraftan başladım.
Benim morallerim bozuk. Şu AVM'mi çekmem lazım. Nasıl olsa dağdayım.
Ama hızlı oynaman lazım gülüm.
İndiririm seni tık tık.
Ben bütün ete pufları yemem lazım.
Nasıl?
Aman nasıl ya? Aa.
Anladın mı?
Abi 7. 7. 7 ki.
Yedin de. Canım niye dolmuyor benim? Dolmazsa yandık. Hayır doluyormuş.
Doluyor mu dolmuyor mu? Ona göre rush yapacağım.
Dolmadı.
Keşke beni orada başlatsaydı.
Zınk. <laughs> Ay çok basit.
Lan ama AVM'yi bırak elinden. Bak zaten çatıdasın, görünmüyorsun. Bak beni delirtme çocuk.
Yok sana ne gülüm, istediğim silahı alabilirim. Ona da mı sen karışacaksın?
O zaman bunu sen istedin. Ben buraya duvarla kaplarım aşkım.
Ben geliyorum raşlamaya. Ben de raşlamasam vallahi canım eti puf çekti onu.
Eti puf mu çekti canın?
<laughs>
Na Abi nasıl o kadar oraya çıkayım diye uğraştım. Gel lan.
Aa, hayır. Hayır bir dakika.
Gel. AVM gel. Hatta yumruk gel la.
Zınk.
Hayır.
Nasıl?
Oy.
Mermisi bitmiş abinin.
<laughs>
Neyse arkadaşlar bir tane yiyelim ya, ne olacak ki? Oh.
Yumruk yiyeceğim diye öyle korktum ki.
Abi bunların paketi ben çocukluğumda da böyle açılmıyordu arkadaşlar. Şimdi de biraz zor açılıyor. Böyle ilk eti pufumuzu Bismillahirrahmanirrahim diyerek ben bunları her zaman tek atardım.
Tek atamazsın ya kocaman şeye.
Attım bile ne? Ulan eti pufları.
Ama neredesin sen?
Gülüm buradayım burada.
Buradayım be buradayım.
Ya abicim nasıl ya?
<laughs>
Kaç dürbün takmışsın sen ona?
Refleks profesörü GEBLO derler bana.
Sen lazer olsaydı var ya. Ben niye gerçekten bot gibi ismimin hakkını <laughs> ver.
<laughs>
Ne kadar komik.
Neredesin?
Biz buradayız.
Ha, senin var ya.
Buradayım. Zınk.
Bırakın lan beni.
Mermi mi bitti?
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Ben hazırım, sen hazır. Gel buraya.
Ne?
Sen az önce bana yumruk attın değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Sen kime? Hayır. Nasıl?
Gel. Gel.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Nasıl? Tamam çok güzel.
Ya hayır ya.
Bir yumrukluk canım kalmıştı var ya arkadaşlar. Mefta oluyordum. Bir tane yedi. Hop geldim yumrukla.
Yandık ki.
Yandık ki ne?
Yavaş gel. Hadi bakalım.
İkinci eti puf. Ya ilk ikisini zaten bilerek yedim arkadaşlar. Yanlış anlamayın da canım çektiği için.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Az önce evde akşam yemeğini yiyip geldim videoya. Hava.
Benim oğlum sakattır.
Seni oyun nerede başlatıyor, ben onu çözemedim hala.
Gülüm ben de karşıdaki dağda başlıyorum. Bak şu an dağın tepesindeyim, görüyor musun?
Ha, ben istesem eve ben de inerim değil mi?
Tabii tabii tabii, aynen öyle. Yemin ediyorum vurdum lan.
Oy. Demek ki 3x değil 4x takmam gerekiyormuş. Sen ardından bir tane daha ye.
Şaka maka. Gülüm bekle bekle. <laughs> Yavaş oyna.
<laughs> Bekle.
Ben boğulurum böyle.
Ben şu an elim ısındı. Dürbünümü buldum.
Açılmıyor, paket açılmıyor.
Bir de bunun ağlamasını mı dinleyeceğiz?
Ben seni mi bekleyeceğim böyle 10 saat?
Gülüm bir saniye dur. Allah Allah. Heh, arkadaşlar sıkıntı yok.
Duramam.
Üçüncü de beni o kadar baymaz. Ama dördüncü bayabilir. Şu an birazcık mideme oturdu. Ha, atıyorum. Ah.
Ama oyna. Aşkım ne dediğini anlaşamıyorum. Ne diyor kankiler şu anda?
Ne diyor bu?
Yoruma bir kalp bırakın diyor sanırım.
Yapma ya. Zınk bana yedi. Şimdi Kur'an çarpsın.
Hadi bakalım.
Reis bir şey diyeyim, sen normal şartlarda bir tane mermi yedikten sonra saklanırdın.
<laughs>
Niye hiçbir yere saklanmadın?
Saklanmadım. Mermi bitene kadar sıktım. Artık bu oyunu öğrendim.
Hocam boynuz kulağa geçti, kabul et.
Aa, midem bulanmaya başladı.
Bir de az önce vuramadığım zamanlarda ben 3x takmıştım. Ben 4x'ciyim.
Aynen, anladık anladık.
Konuşamadım.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya. Tamam.
Ama ben seni bekleyemem.
Hayır.
Nasıl? Canın kaç, canın kaç.
Problem yok arkadaşlar. Canım full.
Nasıl full?
Of. Hayır.
Nasıl lan? Çok yedin.
Tamam saklan yapıyorum.
Seni var ya.
Ye.
Bekle lan. AVM ile vuracağım. Aha kırıldı.
Ya şu.
<laughs>
Bir tane daha yersem var ya baygınlık geçireceğim. Etopuf komasına gireceğim.
Neredesin?
Ulan.
Vay öne ne ara? Bir de rushlıyor ya korkusuz.
Allah!
Nasıl? Hani oradan kaçamazsan ben canlanana kadar sen öldün.
Allah! Hayır!
<laughs> Yala olabiliyor. Yala yala yala. <laughs>
Ya şu vallahi bana bir şey olur. Keşke aç karnına gelseydim la bu videoya.
Beşinci eti puf boru mu be? <laughs>
Abi yenmiyor. Daha da akmıyor biliyor musun?
Akacak.
İlki çok güzeldi de arkadaşlar. Beşinci hiç güzel olmayacak gibi.
Üstünde ne var?
Ne alakası var? Ne alakası var?
Ne alakası var lan?
Onun da çeşitleri var ya, renklisi, Hindistan cevizlisi.
Hayır öldün artık, öldün işte ya.
Canın kaç. Canım var ya gözükmüyor.
Ama orada ineceğim mi?
Kafamı çıkartmam boşuna bekleme.
Niye inmiyorsun oradan? Hiç ayıp ediyorsun ha. Vallahi ayıp ediyorsun reis.
Korkak mı diyorsun sen bana?
Tamam ben başlıyorum abi.
İnmeme izin ver. Vurma, ben rushlarım.
Tamam in.
İnmeme izin ver bak. İndikten sonra vur.
Tamam reis diyorum sana, in.
Sana güvenmiyorum.
Bak.
Balkonda olduğunda hiç görmedim.
İndin artık. <laughs> Hareketlere bak ya.
Çıkart o kafayı. Çıkart. Lan var ya.
<laughs>
Niye AVM ile bakmıyorsun?
Beni ilgilendirmez.
He?
Şimdi bakacağım abi. Hadi bak.
Seni de buradan inip inmemem ilgilendirmez şu saatten sonra.
Yani çok şekerli ağzım var ya şu anda çok kötü oldu ya. Allah çarpsın.
Aynı ben gibi değil mi? Çok şeker.
Oy!
Senin ben var ya. Sen şimdi görürsün.
En son arkadaşlar marshmallow videosunda bu kadar midem bulanmıştı. Şimdi biraz bulanmaya başladı. Abi benim acil su içmem lazım.
Benim seni vurmam.
Yana kaymış arkadaşlar. Problem yok. Ben şöyle bir suyu kafama dikeyim.
Ama oha ya!
Oh. Ay!
Nasıl?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Gel buraya.
Bardağı doldurmakla uğraşamazdım.
Gel buraya.
Oh be! Son bir mermi. Ne?
Lan.
<laughs> Son mermiyle oldu. Çok iyi oldu.
Aşkım benim moralimi çok bozuyorsun.
Moralim çok bozuk, konuşmak istemiyorum. Niye abi?
Su da iyi geldi. Şu an bir iki tane daha akar arkadaşlar. Ama ölmemeye çalışacağım.
Ya çıksana pusucu, pusucu GEBLO.
Lan ne bulacağım biliyorum.
<laughs> Evden çıkmıyorsun lan, pik açıp bakıyorsun ya. Biz burada kabak gibi açıktayız.
Ama senin vurman lazım zaten.
Gel buraya. Bak gel. Bak face to face ya. Bak canım az, canım az. Oradan sisle rushlıyor. Korkak mısın sen?
Hayır. Canın kaç Allah'ın aşkına.
Ra ra ra. İki canım daha var.
Bana bir şeyler olmaya başladı. Belki tatlı krizine falan girip midemi yıkamaya götürmesinler hastaneye.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Ben varken zaten ona giriyorsun aşkım, alışkınsın.
Ya ne alakası var? Tamam o eyvallah sen zaten
Öyle mi? Ben acı. Ben tatlı değil. Sen yandın.
Reis kendini eti pufla bir mi tutuyorsun gözünü
Tatlı, ben de tatlı. <laughs>
Aman yandık ya.
Oynama bir taraftan.
Nasıl oynayayım bir taraftan? Benim kaç tane elim var? Nerede?
Nasıl?
Allah çarptı.
Canın kaç?
Hadi. Zık! Oh!
Lan bu çok kötü oldu.
Evet sana bir şey diyeyim mi? Bir mermiye bakardım. Bak bir mermi. Arkadaşlar daha yememem lazım.
Rush.
Ya buradan bakılsa çok güzel olacak. Gülüm raşlasana sen biraz. Niye raşlamıyorsun?
Ne biliyorsun rushlamıyorum?
Hı.
Bak şu an ölüm pususuna yat. Uy, küçük camdan bana deniyor bak.
<laughs>
Senin vuruyor. Lan kolum çıktı, kolum çıktı.
Biraz var ya. Emin ol benim de çıktı biliyor musun?
Ama güzel oynadım değil mi?
Tabii tabii gülüm canım bir kaldı. Keşke. Çok iyi.
Ne? HS zınk zınk gitti nasıl?
Kaldı 4,5 dakika. Kalbim sıkıştı. Nefesim daraldı. Bu kadar eti puf yemeyin.
Ben sana 10 tane yedirmeden bu iş bitmez. Gene HS.
Nasıl gördün beni ya? Nasıl raşlıyor? Bak bak bak. <laughs> Ne? Canım benim. Allah. <laughs> Ece nasıl vurdun sen öyle beni?
Bak M4 üstüne AVM atıyorum ölmüyor. Böyle bir şey varsa bana da söyleyin kankiler. Nasıl bir şans? Çok moralim bozuk şu an ha.
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim.
Nasıl ölmedi?
Buradan AVM'yle.
Abi başlarım artık.
Body yedi. Hadi gülüm. Hadi gülüm yandan yandan yandan.
Ya
Biz korkmayız ondan bundan. Ne zalim Hikmet amcadan ne de ondan bundan.
sen aşkım ben sinirlenmeye başladım.
<laughs>
Beni kızdırmayın, gelirsem yıkarım orayı.
Oynar mısın artık? Çıkar mısın şu evden artık?
Ulan bu eti puf var ya. Dişime takıldı bir tane body.
Nasıl ya? Nasıl? Ne? Nasıl oğlum?
Ayşe Reis hile mi yoksa zınk zınk zınk.
Arkadaşlar o paketten bu kadar kaldı. Şu an midem alt üst, bir tane daha koparıyorum. Ayşe vallahi kusacağım lan, yeter lan.
Umurumda değil, ölme. Zaten pusarak oynuyorsun, ölme.
Ama süre çok uzun, 15 dakikada alırsın ki sen zaten ya.
Zaten o yüzden bu haritayı seçtim. Ama bir taraftan oyna bak, sürem akıyor benim.
Aklın ya, gözünü seveyim aklın ya.
<clears throat>
Ulan bir iyilik yapıyorsun dedik. Onda da Ayşe mideme bir şeyler oluyor.
Senin M4 hileli.
Ayşe çok yedim. Hadi reis. Abi korkutuyor beni ya.
Bak bak.
Vallahi korkutuyor ya.
<laughs> Niye?
Öyle sabit duruyorsun. Oy! <laughs>
Ben rushlarım. Şu saatten sonra umruma gitmez.
Başlarsın da.
Ha aşağı gelmiş.
Bunu bilerek yaptım.
Nasıl? Lan oturup nasıl oynayabiliyor ya? Oturup nasıl oynayabiliyor bu çocuk ya?
Kendimi buraya atmalıydım arkadaşlar. Attım. Bu saatten sonra sıkıntı yok. O dağ var ya Ayşe'nin lootuyla dolmuş ya.
<laughs> Kaç kere öldüm. Sen neredesin?
Ya güzel bir yer alırsam var ya.
Nerede?
Ay!
Hoş geldin.
Orayı ben alacaktım.
Lan nasıl?
Sen nasıl aldın?
Abi nasıl? Senin var ya. Ben de değişik bir taktik uygularım. Ben seni nasıl vuramadım ya?
Neredesin gülüm?
Zirve benim.
Hadi bakalım.
Ulan.
Bu saatten sonra ben sana burada oyun oynatıyorum. Var ya çıldıracaksın reis. O kadar açıkta kalacaksın ki. <laughs>
Nasıl ben oynayamam ki bu şartlar altında.
Beni ilgilendirme, ben buraya boşuna gelmedim ki.
Görünüyorum ama nasıl olacak?
Bitti.
<laughs>
Arkadaşlar bug'ını buldum ya. Artık buradayım ben. Gel gel aşkım gel. Prenses oradan ne yapacağım?
Değişik bir taktik uyguluyorum şu an. Hazır mısın?
<laughs> Sat komandosu. Ayşe Reis.
Lan görüyor musun? <laughs> Nasıl görünüyorum?
<laughs>
Çıkamıyorum da.
Zınk. Nasıl? Arkadaşlar denizde bir adet balık yakaladık.
Ya.
18 saniye.
Aşkım.
Bu vuruşta benden tüm kankilere gelsin. Zınk. Hayır. Hayır.
Lan. Elim ayağıma dolaştı.
Lan nasıl vuramıyorum?
Nasıl? Gel gel.
Nasıl gel gel ya? Ben de vuramadım, sen de vuramadın.
Abi ben vurdum vurdum. Canın kaç?
Oh arkadaşlar sonunda bu video bitti ya.
Saymıyorum ki. Tepeye almış. Her türlü doğduğum an vuruyorsun beni.
Toplam ben kaç tane yedim? 7 tane değil mi? Boş paketler burada. Burada arkadaşlar tamı tamına üstte.
10 tane yedirebilirdim ya.
Gülüm yerdim de yani sonunda ne olurdu bilmiyorum.
Öyle şey geldi mi? Gına geldi mi? Kaçtan sonra?
Allah gelmez mi? 5'ten sonra reis. 5'ten sonra ben iptal oldum. Bir söylüyorum sana bak ha. Yani bu kadar kaldı. 2, 4, 5 bunu da bir başka videoda artık değerlendiririz. Artık eti puf yüzü görmek istemiyorum. Hani bu saatten sonra bana desen ki gülüm eti pufuna cezalı vs atalım. Bana verebileceğin en büyük ceza olur biliyor musun?
Hadi canım. O zaman bunun devamı gelir.
Diyeyim bak şu an. Şu an 1 litre su içeceğim kankiler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eti puf demek ki neymiş? 3'ten 4'ten hani sizin için. Ben bir de yemek yedikten sonra çektiğimiz için bu video daha çok bana gına getirdi. 5'ten sonra tadı kaçıyor. Siz denemeyin.
O zaman kankiler, GEBLO Reis'e gına Getirdiğimize göre, cezamızı da çektirdiğimize göre rahat uyuyabilirim bu akşam aşkım.
Bana abi 500 lira da yollarsın artık reis.
Ne? Sen bana 700 lirayı yolla da bir.
Ben niye sana 700 lira yolluyorum?
Her vurduğumda 100'dü. 7 kere vurdum 700.
Ulan nerede buldun da eti puf yedim zaten.
Ye, para da gönder.
Ulan ben de diyorum videonun başına bu neyden bahsediyor? Ben de ne sandım biliyor musun reis? Her eti puf yediğimde sen bana 100 lira yollayacaksın.
Ben de unutmuşum.
Yok ya. Allah Allah.
Aynen ben de unutmuşum. Her eti puf değerli bir eti puf. 100 TL dedim ben sana. Ve 700 TL.
Burada bir anlaşmazlık oldu. Ben sana para falan yollamıyorum. Sen de bana yollama reis. Ben eti puf yediğimle kalayım. Kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şu an dişimde hep eti puflar kaldığı için fazla ağzımı açamıyorum.
<laughs>
O zaman aşkım
Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler.
görüşürüz.